Rotasını belirlemeden uçmaya başlamış göçmen bir kuşu düşünün. Ne kadar hızlı ve güçlü kanat çırparsa çırpsın, nereye gideceğini bilmediği için sürekli yol değiştirir ve hiçbir yere varamaz. Hedefsiz yaşamak da tıpkı buna benzer. Eğer bir hayale sahipseniz, o hayali gerçekleştirecek güce de sahipsiniz demektir. Öğrenciyseniz meslek ya da üniversite, çalışan biriyseniz kendinizi geliştirmek veya yatırım yapmak, hatta sağlıklı yaşamak bile hedefiniz olabilir. Yeter ki yönünüz belli olsun ki boşuna kanat çırpmayın. Ben de göremeyen bir öğrenci olarak hedeflerimi belirledim. Unutma ki görmeden de istediğin mesleğe sahip olabilir, hayalini kurduğun yaşantıya ulaşabilirsin. Şimdi sıra sende. Kendine bugün bir hedef belirle ve uğrunda kanat çırpmaya başla. Eğer ben de sana bir ilham damlası bırakabildiysem bu kanala abone ol ve videomu beğenmeyi unutma. Hayallerine doğru yol alabilmen dileğiyle. Kendine çok iyi bak.